Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız edeceğiz. Kulemizi burayı inşa etmeye. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bir de arkadaşlar o yorum kısmını, yorum kısmı derim. O like tuşunu bir abanın arkadaşlar. Like tuşuna bir abanın. Çökerdin. Aboneliği de bir çökerdin. Hepsi like'ı çökerdin diyor. Aboneliği de çökerdin arkadaşlar. Bunu da ben söyleyeyim. Çökerdin arkadaşlar. Onu bilin yapın. Onu bir ham yapın arkadaşlar. Onu bir Adana dürüm zannetin. Ya da dürüm zannetin. Bir şey görün onu. Onu bir ısırın, yiyin, parçalayın o like'la abone tuşunu. Şimdi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Biz buradayız. Arkadaşlar ben nereden hasar yedim şu an hiçbir fikrim yok. Hiç gerek yok. Daha fazlasına zaman unutma. Geride kaldı da. Oğlum bu bloklarda etmezse artık ben ne yapayım oğlum buraya? Hani arkadaşlar yetmezse burası da artık ben bir şey yapamam ki. Ben başka bir şey yapamam ki. Yetmişse bu da ben ne yapayım kardeşim başka? Canımı vereyim. Ben gitmezse de oha çüş ebesinin nikahı neymiş lan bu böyle diyeceğim. Ama bende de birazcık sıkıntı var oğlum, bu kadar büyük ben ne için yaptım? Büyük de yapmasam güzel olmayacak. Oğlum kaç blokluk yaptım lan ben burayı böyle. Arkadaşlar burasını böyle kalacak. Çünkü üstü kapatacağım diye gözükmeyecek burası. Kapatabilirsem üstü de. Tamam, burayı kıracağız. Vallahi billahi bunlar da yetmeyecek şimdi. Olsun buraya yetse ben gene bu bölümü bitirdikten sonra diğer bölümde başlamadan önce ben gene gider kasarım da. Yeter yani, neymiş lan burası? Arkadaşlar bu videoları güzel, bu video stok arkadaşlar. Bu video stok video. Hani biliyorsunuz okullar var, onlar bunlar şunlar bunlar her şey var. Okulu bıktık oğlum bu okulu. Okul var, ebe var, dikak var. Oğlum her şey var diye. Şimdi CD videosu da bırakamam. Bir iki gün videosu bıraktım size arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Ondan dolayı bu videolar stok. Bir günde bir 10 video çekmeye çalışacağım.
Arkadaşlar her gün 3-4 video atıyordum. Ama her gün artık 2'ye düşüreceğim. 2 video. Ya şimdi eğer bu bölümde bunu bitirirsem bu 3 videoyu direkt atacağım ki görün direktmen. Hayır, anlatmayacağım. 1'e düşüreceğim artık çünkü olmaz. Çok bana da yazık arkadaşlar. Evet. Oğlum güzel koydum ama son dakika gitmedi. Güzel güzel. Arkadaşlar ben gene söyleyeyim. Unutmuşsunuzdur şu an. Like atın. Like atın oğlum. Gerçekten like atın. Bir görsünler, gücümüzü görsünler arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi kanalımın ismini değiştirdim. Çünkü şey de varmış. Neymiş onun adı? Vardı. Ben onu bir iki sene önce izliyordum. Ve unuttum. Şey varmış. Şimdi ben Kasım oyun rotası koydum ama oyun rotasını bir tane YouTuber var, onu kullanıyor. Sonra demesinler. Yok demeyin diye. Yok ondan çaldı, yok bundan çaldı ismi diye değiştirdim. Kasım Yağmın, Kasım Gamık bidir, Gelmek bidir. Ne koyduysam artık 3 kolum. Yani öyle bir şey ya isim yapan da yoktur diye düşünüyorum. Varsa da bana ne oğlum, değiştirsin o. Hayırdır kardeş. Oy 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 oy, güzel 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 güzel. Çabukluğu gördünüz mü arkadaşlar? Tut at. Çıçat. Çok güzel koydum. Oğlum ben yukarı çıkmadan da koyarmışım lan. Elleri boş ver, bende yalan yok. Senim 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 ya. Ya burası bitti. Yuhu. Şimdi geldik sıkıntılı yere. Sıkıntı değil de çok blokla, bütün blokları burası alacak lan. Şimdi oradan buraya kadar kaç blok yedi lan bu? 1, 2, 3, 4, 5, 7 blok yedi. 7 tane blok. 14. 14 tamam. Arkadaşlar bir dakikacık geliyorum. Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar bir dakikacık biraz taş kazıp geleceğim biraz daha. Biraz daha. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım da nasıl çıkacağız?
Halledip buraları çıkacağız inşallah. Buraya gelelim. Biraz daha kazıp taş geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar. Bayağı durdurttum açtım, durdurttum açtım videoyu. Biraz beyniniz olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bayağı bir kastım. Bayağı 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 bir. Oradaki blokları ki kırdım boşuna etmiş. Yerim yokmuş arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir dakikacık. Bir dakika, bir köpek var. Onu bir kovup geliyorum. Çok ses yapar. Geldim arkadaşlar. Şimdi başlayalım blokları koymaya. Şimdi burayı hallettik. Zıplayıp koyacağız buraya. Oraya yetişmez karakteri. Hop, güzel. Şimdi arkadaşlar ben burayı yaparken o like tuşunu yine kaçıncı seferde kullanıyorum ama kullanmam gerekir. Like'lar çünkü çok önemli. Aboneler de önemli. Çökertin gerçekten, bir çökertin o like tuşunu, abone tuşunu. Gerekirse her şeyi çökertin arkadaşlar. Tamam. Bas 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 bas. Güzel. Şimdi arkadaşlar buraları halledelim. Ve bunu yaptıktan sonra çok az bir şey kalacak. Aşırı az bir şey. Üstünü kapatacağız, halledeceğiz. Oraya gideceğiz, buraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Hepsine gideceğiz, ona gireceğiz, ona gireceğiz. Şimdi arkadaşlar bizim buraya halletmemiz gerekir. Ne halletmemiz gerekir? Buraya gelip dıştan mı olur, içten mi olur? İç mi dış dış, iç dış, iç iç dış, iç dış, tık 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 dım dım dım, çık kırıcık kırıcık. Oğlum nasıl olurdu lan o? Dıştan içi şey, içi çim, içi o, o bu şucu. Tamam. Böyle açacağız. Tam buradan yukarı çıkalım şimdi. Birazdan şey gidelim. Gidip kapıları açalım. Buradan kapılarımızı açalım arkadaşlar. Tamam. Burası 4 blok olacak diye buraları kapatmamışık. Sıkıntı yok. Buraları böyle güzel bir şekilde kapatalım. Şu an beynim çok yandı. Hallettik burayı. Buralara bunları koyduk. Bak yine gelemedim, hiç gelmeyeceğim. Yazdıklarına cevap vermeyeceğim. Beni çok uğraşına ses vermeyeceğim. Hep yok diyeceğim. Oradan kapımızı açtık. Bir tane buradan kapı açacağız arkadaşlar. Bir tane tam oradan. Tam burada. Kapımızı açtık. Bir tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Fiskot Fraula. Pr pr pro. Adı para para. Elimizin kulu pısı bela bela. Sen bela bela, sen bela bela. Halledeceğiz. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar bu arada üstümüze varken bu kılıcı artık, kılıcımız nerede lan? Lan kılıcım nerede? Ha, korktum. Kılıcımı artık buna basalım. Güzel.
Şimdi. Dı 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 du dı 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 dı. Kelam. Hepsini karışık attım. Sonradan düzenleyeceğiz. Ne kadar merdiven varsa ver. Yeter bu kadar. Oo, bir şey gördüm burada. İşte bu kadar yeter. 78 tane bana yeter. Pır pır ederken canlandı. Şimdi fazladan çok yaptık ama sıkıntı olmaz çünkü böyle ikili ikili koyacağız. Güzel olması için. Hop hop hop. Ben burayı kırmam gerekir. Diğer ayak. Hopa. Çıktık. Şimdi böyle koyamayacağız. Aşk olsun anlamadın taş. Oldum ben başkası yaramadı kalsaydı. Arkadaşlar sadece önlere koyacağız. Çünkü böyle. Arkadaşlar burası kapatacağız. Burada yürüyeceğiz. Şu taraflarda. Şimdi burayı da böyle yapsak. Burayı da bir tanecik Bounty, bir tanecik Snickers, bir tanecik Piskot Frarla. Burası böyle olacak. Olmadı. Kule mi lan bu böyle? Ha tamam, bu. İstediğim şey bu da değil. Oğlum benim istediğim şey başka bir şeydi. Bu nasıl oldu ya? Bir tane buradan kesersek. Buradan, buradan keseceğiz. İstediğim şey bu. Ha, boşluk kalır biraz. Bir tane boşluk olmaz. Daha çok boşluk gerekiyor. Onun gibi, bunun gibi bir şey, bunun gibi bir şey. Oraya ki yaptık. Şimdi biraz sıkıntıya düştük şu an çünkü bayağı bir yanlış yaptık bir şeyleri. Tamam. Ben de buradan alırım. Yeni haberler başlar. Burada ben ne için yine böyle yaparım? Ben mal mıyım lan? Bekle, ben mal mıyım oğlum? Bir dakika yok. Ben galiba harbiden malım. Bir boşluk koyarak. Bunları zaten böyle yapmayacağız mı? Evet. Parkur da yaparım arkadaşlar sizin için, gördünüz mü? Bir tane sonra böyle çak. Hop. Hop. Bunlar böyle girecek işte. Yapmamız gereken şey bunlar. Fazla bir şey yapmayacağız ya. Buraya geldik. Buraya da geldik. Buraya da geldik. Böyle. Olması gereken şey bu arkadaşlar. Şu an çok iyi. Oha. Ben yapıcı mı olsam lan?
Aşırı iyi bu. Hayatımda en güzel yaptığım kulelerden biri. Aşırı iyi şu an. Şimdi buraya geldik. Buralarda bunu koyduk. Ve sonu da koyduk ve bitti. Woohoo! Güzel. Bayağı bir güzel oldu. Bayağı bir güzel. Güzel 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 güzel. Şimdi buralara gelelim. Kapatalım. Bu yarım blokları nereye koyacağız? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ortaya mı koyasak oğlum? Evet. Orta tarafları yarım blok yapacağım. Hayır, yapmayacağım. Oğlum ben ne yapabilirim bunlarla? Mesela buraya bunu koyabilirim böyle. Uy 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 uy, güzel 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 güzel. Şimdi ne yapacağımı anladım arkadaşlar. Oraları böyle direkt doldur. Şimdiden doldurayım bence. Oğlum bende beyin çok ya. Arkadaşlar bende beyin arttığı için isteyen varsa verebilirim. Beynimden biraz. Beleş, parayla değil. Beleş beyin dağıtıyorum. Diye başlık koyayım. Herkes bana da ver, bana da ver, bana da ver dediler. Kardeşim ancak bana yetiyor dersem. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Arkadaşlar alamayın burada. Size beyinsiz demiyorum. Oğlum aşırı güzel lan. Oğlum perfect perfect. Oğlum bu şuna bir bak, şuna bir bak, bu güzelliğe bir bak, bak bak. Serdar. Şuna bir bak be Serdar. Çıldırdım vallahi. Mavi Serdar'ım ben, mavi Serdar'dım. Şimdi mavi karışımlı kahverengi bir Serdar oldum. Netherite Serdar. Netherite Kasım Serdar iş başında. Şimdi arkadaşlar, neyse videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.